Polikistik over sendromu çağımızın aslında yeni hastalığı belki. Eskiden bu kadar sık polikistik over sendromuyla sanki karşılaşmıyorduk. Sebebinin tam olarak açıklanabildiği bir hastalık değil aslında ama e, düzenli yumurtlamanın olmamasıyla, her ay e, atılması gereken yumurtaların yumurtalık içinde birikmesiyle karakterize bir hastalık. Bu birikim hormon dengesini bozarak beraberinde başka problemlere de yol açabiliyor. Aslında sistemik bir hastalık olarak baktığımız bir durum. Düzenli yumurtlamanın olmaması gebeliğin gecikmesine veya tedavisiz gebe kalınmamasına sebebiyet verebiliyor. Ama beraberindeki diğer tetiklediği hormonal bozukluklarla birlikte sadece gebeliğin gecikmesi değil, düzensiz adetler, kilo almaya meyil, sivilcelenme, tüylenme gibi başka problemlerle karşılaşabiliyoruz. Aynı zamanda ovülasyonun yani yumurtlamanın olmaması, zamanında salgılanması gereken bazı hormonların salgılanmamasına, rahmin ve vücudun aslında östrojen hormonu baskısında kalmasına, bu da e, rahim duvarı hastalıklarına, poliplere, miyomlara ve hatta ilerleyen yıllarda rahim duvarı kanserlerine bile yol açabilen e, sistemik bir hastalık aslında. Tedavisinde tam olarak sebep bilinmediği için dört dörtlük bir tedaviden bahsetmiyoruz. Daha çok sonuçları düzeltiyoruz. Bozuk hormonları düzeltiyoruz. E, ama multifaktöriyel sebepler suçlanıyor. E, sağlıklı olmayan yaşam tarzı en çok suçlanan şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla biz polikistik over sendromlu hastalarımıza mutlaka sağlıklı beslenmelerini, zararlı etmenlerden olabildiğince uzaklaşmalarını, erken kalkmalarını, erken yatmalarını, hormonlu gıdalardan, kötü beslenmeden uzak durmalarını, manyetik enerjilerden uzak durmalarını istiyoruz. Aslında yaşam kalitesini düzeltmek için yaşam şeklinde değiştirmek gerekiyor.